Dünya, ahiret işinize yaramayacak bilgilerde bugün şapkalardaki pompon. Pompon kelimesinin aslı Fransızcadır. Fransızca'da yün topu, küçük kumaş topu demek. Dilimize Fransızcadan geçmiş. Çoğunlukla berelerin üzerinde gördüğümüz küçük pompon toplar var. O pomponların şapkalarda kullanıldığını da görüyoruz. Bilinen en eski şapka pomponu İskandinav mitolojisinde doğurganlık, barış, refah, güzel hava, iyi hasat tanrısı olan Freya'ya ait bir heykelde var. bin dokuz yüz dört yılında İsveç'in Södermanland şehrinde bulunan Freya heykelinde başında koni şeklinde bir miğfer, miğferin tepesinde de top şeklinde bir pompon var. on altıncı yüzyılda İngiliz denizci askerlerin Monmouth adındaki şapkalarında pompon var. Farklı ülkelerin asker şapkalarında pompon kullanılmış. Asker şapkalarında pomponlar çoğunlukla rütbe ve kıdem göstermek için kullanılmış. Pompon sayısı ya da rengine göre rütbe ve kıdem belli oluyormuş. Katolik, Luteran ve Anglikan kiliselerinde din adamlarının kullandığı Biretta adındaki şapkanın tepesinde pompon var. Biretta'yı çoğunlukla piskoposlar ve kardinaller kullanır. Ayrıca Papalık Üniversitesi'nden doktora derecesinde mezun olanlar akademik unvanlarını belli etmek için o şapkayı giyerler, Biretta'yı. Fransız denizciler dalgalı denizde yolculuk yaparken kafalarını geminin alçak tavana çarptıklarında darbeyi azalsın diye şapkalarının tepelerinde pompon kullanmışlar. Napolyon ordusunda askerlerin hangi alaya ait oldukları bilinsin diye farklı renklerde pompon kullanılmış. Macarlar ve İskoçlar da askeriyede pomponun rütbe göstergesi olarak kullanmışlar. Eski zamanlarda pompon din adamları ve askeri dışında halk arasında da kullanılmış. Güney Amerika'da pompon kadın ve erkeğin evli olup olmadığını göstermek için kullanılmış. Vikingler pomponlu şapkalar giymişler. Zaman ilerledikçe iplikten yapıldığı için maliyeti düşük bir aksesuar olarak berelerde pompon kullanılmaya başlamış. Böylece tekstil imalatçıları standart bere görüntüsünün dışına çıkarak ürünü çeşitlendirmiş olmuşlar. Bugün berelerde kullandığımız pomponun tarihi gelişimi böyle olmuş.